Neden geldik buraya?
Artık burada yaşayacağız.
Senin ödül ve ceza kavramların birbirine karışmış bence. Senin kapısız cehennem gibi evinde yaşamaktansa burası bana ödül gibi.
Daha başına neler geleceğini bilmiyorsun bile. Unutma bak. Bazı sessizlikler çığlıktan çabuk sağır eder. Kurtuluşun sandığın şey belan olur. Hadi. İşte bak. Cehennemin kapıları sonuna kadar açık sana. Hadi bakalım.
Peki hastane ne olacak? İşe gidebilecek miyim?
Daha gazetecilere söylediklerinin hesabını almadım senden.
Niye? Bu eve gelmek cezaysa hastanenin de ceza olması lazım. İlk başta ben söylemiştim sana ailenle kalalım diye.
Ev hanımlığı sana çok yakışacak.
Anneanne ben senin yanına oturacağım.
Gel.
Hayır Özge. Herkes yerinde oturacak.
Ya elleme çocuğu, gelsin işte. Hadi gel.
Yüz verme şuna, kocaman oldu, kendisi yiyecek. Niye senin yanına gelmek istiyor bilmiyor muyum ben?
Ya Allah Allah. Bırak kızma bir yeğenime ya. Kalk dayıcığım kalk. Kalk geç anneannenin yanına.
Gel.
Zaten bu annem var ya oldum olası böyleydi bak. Şu kadar kaşık kadar da beni kıskanırdı. Şimdi sende sıra yani.
Abi.
Abi ne abi? Yalan mı?
Bırak yeğenim. Ailemizin tek torunu o. Onu şımartmayacağız da kimi şımartacağız değil mi? Prensesim istediğini yapabilir.
Ailemizin ilk erkek torunu da Ferhat'ımdan gelecek inşallah. Ah yavrum hoş geldiniz. Gelinim, bak kaynanan seni ne kadar seviyor. Sofranın üstüne geldiniz. Hülya, hemen 2 tane servis getir. Buyurun buyurun oturun.
Hayırdır evlat? Hangi rüzgar attı sizi?
Evde çok sıkılmış. Ben de kıyamadım, buraya getirdim. Otur. Artık burada yaşayacağız.
Eyvah. Teyzemin oğlu ne yaptın ya? Yengeyi yaktın vallahi ha. Ya buraya getireceğine kaynar kazana atsaydın daha iyiydi ya.
Öf, Abidin ya. Aşk olsun. Bundan büyük müjde mi olur benim için? Oğlumla gelinim yan yana evimizde dizimin dibindeler.
Birbirinize doysaydınız evladım bir. Hı? Aç değilim ben, sağ ol.
Kızım çabuk üst kattaki çarşafları değiştir, havalandır. Eksik gedik var mı bak. Gelip kontrol edeceğim ha.
Cüneyt baksana bir kardeşim.
Oğlum sen yemeyecek misin?
Afiyet olsun.
Müsaadenizle.
Abidin, hadi sen de git. İş güç konuşacaklar herhalde, hadi.
E çağırma da anne.
Oğlum.
Kalk yeğenim kalk. Yoksa ablam yemek diye seni yiyecek. Kalk kurtar canını.
Aslı kızım, öyle aç değilim demekle olmaz. Evimize geldin, soframıza oturdun. Bu ilk bismillah. Bir lokmamızı ye yavrum.
Bilgisayar yerini buldu. Dayım da memnun. Asayiş Berkemal ha.
Şükür. Vallahi çok sevindim Ferhat. E bu ne atıyor denize de ben bilgisayar zannediyorum. Allah Allah. Ben bir göz doktoruna göreyim, göz doktoruna.
Ya dur şimdi ne arıyorsun be gülüm ya? Teyzemin oğlu. Yine dayanılmaz bir biçimde özlenmişim galiba. Ben bu telefonu açmazsam yengeniz de beni açar. Ben buna bir bakayım. Ne var?
Verdin mi haberi Cüneyt'e?
Verdim dayı. Çok sevindi.
Gözümüz aydın Namık babam.
Baba dondurma yiyebilir miyim?
Kesin Vildan izin vermedi. Şimdi kapı kapı gezecek bu izin almak için. Hır çıkmasın ben bakayım. Gel kızım gel. Annem mi izin vermedi sana?
O bakış ne evlat? Benim bilmediğim bir şey mi var?
Bu Cüneyt'e bir süre göz kulak olalım dayım.
Ne münasebet. Elimde büyüdü. Hiç hatasını görmedim şimdiye kadar.
Yok eli yüzü ayrı oynamaya başlamış da bunun. Bence bir derdi var. Yardımcı olalım yani.
Sen niye böyle gerginsin? Çatıdaki mevzudan mı? Nişancı kimse seni değil de o iti vurdu diye mi?
Kimse beni tanıyan biri demek ki baksana. Çok seviyormuş onu görmemi istemedi. Bir teşekkür bile beklemeden tüymüş. Kimse bu haini öğreneceğiz.
Ne biliyorsun oğlum? Belki savaş başlatmak istememiştir. Hem seni vurmak yürek ister. Çünkü cihanı yakacağımı herkes bilir evlat.